Uludağ arkamızda muhteşem bir görüntü ve donmuş bir göl. Kış sezonu burada daha uzun sürse insanlar bu buz tutmuş olan gölün üzerinde buz pateni bile yapabilirler. Çok güvenli bir, oldukça sağlam bir buz tabakası var. Ne yapabiliyorsak? Hoppa! Evet.
Hallederiz.
Vay canına.
Bursa'da buzlu göle girme dönemi başlatıyor. Evet, ben Bursalıların bundan sonra Gököz Göleti başta olmak üzere göletlerin buzlarını keserek girme geleneğini başlatmak istiyorum. Eğer bizim Ruslardan aşağıya kalır tarafımız varsa girmeyin. Ama yoksa da buyurun bu buzlu sulara girin. Bundan sonra bu geleneği sürdürün diyorum. Vay be, çok güzelmiş. Ya çok sıcak bu. Gerçekten ama. Aha, bu kadar mıydı? Taş varmış burada. Ah! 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 Taş varmış. Tam bir şok hissi ama çok kötü değil. Doğrudan şunu şöyle tanımlayabiliriz. Şoklama. Hani bazı termallerde şoklama yapılır. Buzlu su ve ardından sıcak, <laughs> sıcak suya dalarsın ya. Tam bir şoklama. Belli bir alışmadan sonra yapılması kolay bir şey. Ve şimdi tekrar bir daha girmek istiyorum.
İlk girdiğinde sıcak dedin. Doğru. Gerçek bir tepki miydi? Kendini alıştırmak için mi?
Yok canım. Yok canım, öyle değil tabii. Buraya girip çıkacağım. Yani çok kötü değil. Baya sıcak.
<laughs>
Yardım edin dermişim. Gölün üzerine çıkmak için yol açtık. Evet. Oh, oh. Göl o kadar sağlam buz tutmuş ki.
Bayağı.
Suya girdiğim yer. Buzun hali bu. Buzun kalınlığı yedi yedi sekiz santimetre. Yani benim ağırlığım yetmiş kilo. yetmiş kiloyu da çok rahat çekiyor.